Gümüşhane'de iki polis memuru, Polisin Sanat Yönü adlı sergiyle sanatseverlerin karşısına çıktı. Gümüşhane Üniversitesi'nde düzenlenen sergi, polislerin sadece güvenlik görevleriyle değil, sanatla da iç içe olabileceğini göstermeyi amaçlıyor. Sergide kara kalem portreler, şiirlerden esinlenen minyatürler, dijital tasarımlar ve ünlü tabloların polislik temalı yorumları bulunuyor.
Sergimizin amacı, polis genellikle toplumda tek yönlü olarak bilinir. Sadece polis kimliğiyle tanınır. Bizim amacımız sadece polis kimliği değil, farklı şeyler yapabildiğini göstermek. Daha derinliği, daha estetik kaygısı olduğuna değinmek istedik. Farklılık olsun istedik ve diğer polis arkadaşlarımıza emsal teşkil eder umarım. Amacımız buydu. Sergide benim yağlı boya kuru fırça çizimlerim var. Tükenmez kalem çizimlerim var. Diğer polis arkadaşımın dijital çizimleri var. Minyatür çalışıyor. Modern sanat ve dijital sanat, eski sanat birleştirmeye çalışıyor. Güzel eserleri var onun da. Ben küçüklüğümden beri resim çiziyorum. Ama bunu profesyonel denecek seviyeye yaklaşık 3 yıldır önce getirdim. 3 yıldır çiziyorum. Polisliğimizden boş zaman, kalan zamanlarda sanatla uğraşabiliyoruz, çizebiliyoruz.
Bekir Bey'le beraber bu sergiyi açtık. İkimiz de polislikten bir zaman bulmuştuk. Çeşitli eserler yaptık, onunla beraber çalıştık. Hocalarımız da sağ olsun destek oldu, Emniyet Teşkilatı da destek oldu. Buraya böyle bir sergi açtık. Kara kalem ve kolaj çalışmaları yaptık. Hani Bekir'inki daha çok kara kalem ağırlıklı ve hani mavi kalemle falan yaptı. Ben de birazcık dijital çizim yaptım. Genelde minyatür ağırlıklı çalışıyorum. Onun dışında toz pastel falan da yaptım ama hani bunlardan biraz sıkıldığım için minyatüre yöneldim. Bu bir minyatür türü ama ben şiirleri minyatür yapıyorum. Aynen. Çoğu şiiri işte minyatüre döküyorum veya polislikle ilgili bazı şeyleri karikatür tarzında yapıyorum. Mesela orada kask terbiyecisi var, görmüşsünüzdür. Daha sonra işte çığlık tablosuna işte böyle çevik kuvvet polisinin müdahalesi var. İşte bunların hepsini işte böyle karikatür tarzında kendi çapımda yorumluyorum.
Ben şöyle söyleyeyim, yani bizim şu anda mesela birinci sınıf öğrencileri, tabii ki onlar arkadaşlardan daha genç ama şöyle bir şey var. Bunların duruşu, oturuşu, terbiyesi, ahlakı, ondan sonra derse olan ilgisi gençleri de çok motive etmiş. Hatta ben de ondan dolayı zevk alıyorum. Yani orada derste. Çünkü bunlarla bir arada olmak hakikaten çok zevkli, çok geniş bir bilgiye sahip olan arkadaşlardı, dostlardı. Çok kabiliyetli, bir de çok meraklıdılar yani. Herkese çok meraklıdılar yani. Polis o konuda da tabii ki çok titizdiler o işlerinde de. Ama sanatta da hakikaten çok bu ilgileri var. Sanattan ilave olarak yani bakış açısı, ondan sonra dünya bilgisi hakikaten çok zengin.
Kask terbiyecisi ve çığlık tablosuna çevik kuvvet müdahalesi gibi esprili çalışmalar ilgi görüyor. İki polis memuru toplumda genellikle tek yönlü tanınan polis imajının ötesine geçmek istediklerini belirtiyor.